Rahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina
Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurreti a'yunina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina.
Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad atiyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Amin ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadillezine amenu ittaqu rabbekum lillezine ahsenu fi hâzihi'd dünya hasene ve ardullahi vasi'a innema yuvaffas sabirun ecrahum bighayri hisab. Sadakallahul azim.
Azim şeker.
Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ma min kavmin ictema'u yezkurullaha teala la yuridune bizalike illa vecehehu illa nadehum munadin mines sema kumu mağfire lekum kad buddilet seyyiatukum hasenat. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin efendim, bizleri yoktan var eden, sınırsız sayısız nimetlerini üzerimize bahşeden Yüce Rabbimize sınırsız, sonsuz, nihayetsiz hamdü senalar olsun. Onun Habibi, kainatın övülme vesilesi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz üzerine sınırsız salat ve selam olsun.
Allahümme salli ala Allahümme salli.
Es-Seyyid İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretlerimiz Risale-i Kutsiyesinde buyuruyorlar. Bizlere hakkı duyurmaya devam ediyorlar. Şeriat hamili a'lem zevat. Şeriatı yüklenmiş, şeriatı en iyi bilen zatlara, yani Allah dostlarına, dahi alim olan fıkh zevatı ve bunun gibi fıkhı iyi bilen zatlara, yani İslam'da namaz nasıl kılınır, oruç nasıl tutulur, bunun gibi meseleler. Kedalik hamili furkan zevatı, bunun gibi Furkan'ı, Kur'an-ı Kerim'in bir diğer ismi de Furkan. Bunun gibi Kur'an-ı Kerim'e yüklenen, onu ezberleyen, helalini haramını bilen, o doğrultuda hareket eden kimselere ziyade ta'zim eyle bu necat. İşte bu gibi kimselere ziyadesiyle hürmet etmek lazım. Birincisi kıymetli Müslümanlar, alimler, Allah dostları. İkincisi fıkıh bilen zatlar. Üçüncüsü Kur'an'ı yüklenen hafızlar. Ama hafız nasıl hafız olacak? Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş, aynı zamanda hayatında da tatbik ediyor. Bu şekilde Kur'an'ı yüklenen hafızlara ziyadesiyle tazim etmek lazım. Onlara hürmet etmek lazım. Niye? Çünkü Mevla Teala Hazretleri onlara hürmet ediyor. Onlara kıymet veriyor. Mevla Teala Hazretleri indinde en kıymetli insan kim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme salli ala
Ondan sonra kim Peygamber Efendimiz'e tabi olursa, İslam'ı seçmiş, namazını kılıyor, orucunu tutuyor, haramlardan kendini sakınıyor. İşte bu şekilde hayat yaşayanlar Mevla Teala Hazretlerinin tabiri caizse gözünde bir numara insan. O yüzden ona buna bakmayalım. Aman şalvar giyersem, cübbe giyersem, kafama sararsam, o bana bu ne der, o bana bu ne der, böyle düşünmeyelim. Çünkü senin böyle giyinmenden Mevla Teala Hazretleri razı. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri ayet-i kerimesinde buyuruyor. Estaizu billah ve eslimû lehu. Rabbinize dönün. Neden önce? Min qabli en ye'tiyekumul azab. Size bir azap, bir musibet gelmeden evvel Rabbinize dönün, ona teslim olun. Sümme lâ tunsarun. Sonra yardım olunmazsınız.
Allah.
Yani bela musibet geldikten sonra Rabbimize dönmenin bir manası yok. İlk önce Rabbimize dönmek ne için olacak? Azap gelmeden evvel olacak. Gerçi şimdi azaplar da geliyor. Depremler oluyor, zelzeleler oluyor ama hiç kimsenin uyandığı yok. Firavun aleyhillâne de suda boğulmanın ne dedi? Ben Musa'nın Rabbine iman ettim dedi ama bu söyleminin hiçbir faydası kendisine oldu mu? Olmadı. Azap gelmeden evvel onu yapacaktı. Yine başka bir ayet-i kerimede Mevlamız buyuruyor ki Estaizu billah ve men yebetagî gayrel İslami dinen. Kim İslam'dan başka bir din ararsa felen yuqbele min, elbette ondan o kabul edilmeyecek. Şimdi diyorlar ya ben ateistim, ben deistim, ben Yahudiyim, ben Hristiyanım. Ayet-i kerime okuyoruz burada. Mevlamız ne buyuruyor? Her kim İslam'dan başka bir din ararsa bu ondan kabul edilmeyecek. Niye? Başka bir ayet-i kerimede İnne dîne indellâhil İslam. Allah Teala Hazretleri indinde kıyamete kadar geçerli tek din İslam'dır. Nokta. Burası bitti. Yani Mevla Teala Hazretleri buyurmuş oluyor ki kainatı yaratan benim, insanları yaratan benim, dinleri vaz eden benim. O halde her bir insanın dini yüklenmesi lazımdır. Yani helal haramı bildin. Namaz kılmak farzmış. İşte senede bir kere oruç tutmak farzmış. Zekat vermek işte nisap miktarı malın varsa farzdır. Gücün kuvvetin varsa yine malın varsa hac yapman senin üzerine farzdır. Ama özellikle ve özellikle en başta yapılması gereken şey kıymetli Müslümanlar, en başta kelime-i şehadetten sonra namaz. Namazsız Müslüman olmaz. Yani burada şöyle bir ayrım yok. Yani zekat vermen için zengin olman lazım. Fakirsen zekat ile mükellef değilsin. Hacca gitmen için gücün kuvvetin yerinde olması lazım. Yine paran olması lazım. Yoksa mükellef değilsin. Ama namaz için böyle bir ayrım yok. Zengin de olsan, fakir de olsan, hasta da olsan o namaz kılınacak.
Mutlaka mı mutlaka kılınacak. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturarak namaz kılıyor. Mescitte Hazreti Ömer radıyallahu anh gördü Peygamber Efendimiz'i. Dedi ki ya Resulallah, bir hastalığın, bir sıkıntın var. Niçin oturarak namaz kılıyorsun? Peygamber Efendimiz ne buyurdular?
Açlık.
Ya Ömer, günlerdir ağzıma götürecek bir lokma bulamıyorum. Şimdi biz o kadar çok yemek yiyoruz ki sabah ne yediniz diye sorsam çoğunuz hatırlamaz. Ya Ömer dedi, günlerdir ağzıma götürecek bir lokma bulamıyorum. O yüzden güçten, takattan kesildim. Yani artık ayakta duracak halim yok. O yüzden dedi oturarak namaz kılıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken nokta ne? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya şöyle demedi. Benim hiç gücüm, takatim yok, hastayım. Yerde bile zor oturuyorum, o yüzden namaz kılın demedi. O halde bile kıymetli Müslümanlar namaza devam. Halbuki dünya zevklerini tatsa en lüks hayatı yaşayabilir miydi? Yaşardı. Kureyş'in ileri gelen müşrikleri ne dediler Peygamber Efendimiz'e?
İstediğin kızı var.
İstediğin kadar sana mal verelim. Yani malımızın yarısını sana verelim. En güzel kızları seninle evlendirelim. Ama sen bu dinden vazgeç. Bu davandan vazgeç. Peygamber Efendimiz buyurdular ki bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz ben bu davadan vazgeçmem. Hasırın üzerinde yatıyordu Peygamber Efendimiz. Hurma lifinden bir tane yastığı vardı. Böyle kalktığı zaman da o hasırın izi suratına çıkıyordu. Ama yine de kıymetli Müslümanlar işin hakikatini bildiğinden dolayı biz asıl hayata inanıyor muyuz? Ahiret diye bir şey var mı?
Var.
Kabir diye bir şey var mı? Cennet, cehennem diye bir şey var mı?
Var.
Hazreti Ali radıyallahu anh'a bir tane kafir geldi. Dedi ki, ey Ali, sen İslam diye bir dinden bahsediyorsun. İşte namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, faiz yemeyeceksin, zina yapmayacaksın, kumara bulaşmayacaksın, işte oruç tutman lazım falan. Böyle bir dinden bahsediyorsun. Ve o şekilde de yaşıyorsun. Dünya zevklerini bir tarafa itiyorsun. Ben de dedi kafirim. Ya dedi ahiret diye bir şey yoksa, ya diye Allah diye bir şey yoksa, ya senin inandığın bu din yanlışsa, Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe buyurdular ki, diyelim ki din diye bir şey yok. İslamiyet diye bir şey yok. Allah diye bir şey yok Celle Celaluhu. Diyelim ki bunlar yok. Namaz kılmamın kime faydası, zararı var? Ben kumar oynamıyorum. Kime zararı var? Zina yapmıyorum. Sana bir zararı var mı? Senede bir kere oruç tutuyorum. Eğer çok zenginsen fakirlere para veriyorum. Hac yapıyorum. Bunların ne zararı var?
Kaybeden kim olur? Ama dedi, ya dedi İslam diye bir şey varsa, bunları yapmanın dedi hiç kimseye zararı yok. Ama ya dedi İslamiyet diye bir şey varsa o kafir Müslüman oldu. O yüzden kıymetli Müslümanlar, bizler elhamdülillah Müslümanız. Rabbim son nefese kadar bunu muhafaza etmeyi nasip eylesin bizlere.
Amin.
Mevlamız buyuruyor. Meselüllezine, sizlere öyle bir kimsenin misalini vereceğim ki hummülü Tevrat'a, Tevrat'ı yüklendiler. Tevrat Musa Aleyhisselam indi biliyorsunuz. Şimdiki bunu zamana uyarlayacak olursak Kur'an-ı Kerim'e onlar yüklendiler. Yani insanlara haramı helali anlatıyorsun. Aslında dışarıdaki çoğu kimseler de az çok haram helal biliyorlar. İşte namaz kılmanın farz olduğunu, kadına bakmanın haram olduğunu, müzik dinlemenin haram olduğunu, bunları az çok insanlar farkındalar. Biliyorlar ama amel yok. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu öyle buyurdular. Ben sanıyordum ki bu milletin başına gelen bela musibetler ilimsizlikten geliyor. Meğer ilimsizlikten değil, amelsizlikten geliyormuş. Yani biliyorsun yapmıyorsun. Zararı sana kıymetli Müslümanlar. Bakın Mevlamız buyuruyor. O kimseler Tevrat'a yüklenmediler. İçindeki hükümlerle amel etmediler. ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. İşte böyle bir kimsenin diyor misali kitap yüklü, affedersiniz, eşek gibi. Eşeğin sırtını yükle fıkıh kitaplarını, tefsir kitaplarını, hadis kitaplarını, ondan bir harf anlamaz. Sen de biliyorsun ama yapmıyorsun. O bilgi senin beyninde yükten başka hiçbir şey değil. Halbuki amel etmen lazım. Ahiretini kazanman için çalışman lazım. Eğer bu doğrultuda hareket etmiyorsan bunlar sana yükten başka hiçbir şey olmaz kıymetli Müslümanlar. Fener Patrikhanesi'nde bir papaz Rus çarına bir mektup yazıyor. Ve mektubunda diyor ki Türk milleti Kur'an'a bağlı ve edeplidir. Öyle miydik? Osmanlı zamanı kaç sene hüküm sürdü?
Altı.
altı yüz otuz sene. Türk milleti Kur'an'a bağlı ve edeplidir. Bunu kim yazıyor? Bir papaz yazıyor. Evvela bunları Kur'an'dan soğutmalıyız ve onların o edeplerini bozmalıyız. Bu çabaları sonuç verdi mi kıymetli Müslümanlar? Çok iyi şekilde verdi. Edep haya diye bir şey artık kalmadı. Eskiden Osmanlı zamanında öyle değildi ama yine geri gelmişken burada demekte fayda var. İşte alimlerimiz buyuruyor ki burası çok önemli. Aslında herkesin kafasına yazması gereken, kulağını küpe yapması gereken, aklından bir an olsun çıkarmaması gereken şeylerden bir tanesini alimlerimizin buyurduğu şu söz. Türkiye, kıymetli Müslümanlar, şu üç tane F harfiyle helak oldu. üç F. üç F projesi var Hristiyanların. üç F projesi. Bu üç F projesini Türkiye'de uyguladılar ve bunda da muvaffak oldular. Birincisi kıymetli Müslümanlar, Türkiye'ye futbol diye bir şey soktular. Futbol.
Şortlar dizden yukarı erkeğin mahrem bölgesi neresi? Göbekle diz kapağı arası. Diz kapağı dahil. Ama futbolcuların giydikleri şort nerede? Dizden yukarıda. Yani bir erkeğin öyle bir adama bakması caiz değil. doksan dakika boyunca haram bir şey izliyorsun. Birincisi diyorlar Hristiyanlar, biz onların hayatına futbol soktuk. İkincisi festivaller, yani konserler. Biz diyor onların hayatına şarkı türküyü soktuk ve çoğu şarkı, çoğu türküde de Allah'a isyan var. İnsan ona gülüp eğleniyor, tabiri caizse tasdik ediyor. Din dairesinden dışarı çıkıyor ama halbuki haberi yok. İkincisi diyor biz onların hayatına birincisi futbol, ikincisi festivaller, konserleri soktuk. Üçüncüsü de filmleri soktuk. Filmlerde de çok müstehcen şeyler oynanıyor. Sen de onlara baktığın zaman da şehvi duyguların kabarıyor ve o zaman ne oluyor? Ardamarın çatlamış oluyor. Yani o zaman sen bir haramı işlemen, efendime söyleyeyim bir kıza bakman, onunla görüşmen, buluşman, onlarla ilişkiye girmen, bunlar senin için çok normalleşiyor, sıradanlaşıyor. Biz diyor bu üç F ile onların diyor haya perdelerini yırttık. O yüzden kıymetli Müslümanlar bu üç F'den kurtulmamız lazım. Mevlam muvaffak eylesin. O yüzden insan çok korkması lazım. Bu din işi çok nazik bir iştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor ki Men ya'iş minkum ba'di feseyara ihtilafen kesiran. Her kim diyor benden sonra yaşarsa, şu an yaşıyoruz, çok ihtilaflar görecek din aleyhinde. O zaman da fealeyküm bisünneti. O zaman diyor siz benim sünnetime yapışın. Peygamber Efendimiz nasıl yaşardı? Onları iyi bilmek lazım. Nasıl giyinirdi? Nasıl kuşanırdı? Nasıl hareket ederdi? Nelere dikkat ederdi? Nasıl yerdi? Nasıl içerdi? Nasıl tuvalete girerdi? Bunların hepsini bilmemiz lazım. Benden sonra çok ihtilaflar göreceksiniz. İnsanlar grup grup olacaklar. İslam'ı ayrıştırmaya çalışacaklar. O zaman da siz benim sünnetime yapışın ve sünnet-i hulefâ-i râşidîn el mehdiyyin ve benim hidayet rüşt bulmuş sahabemin sünnetine yapışın. Azzu aleyhâ bin nevacizi ve on diyor azı dişinizle sarılın, yapışın, sıkın onu. Onları diyor asla bırakmayın Peygamber Efendimiz. Ve iyyâküm muhdesâtul umur fe innekünne muhdesâtun bid'atun ve küllü bid'atun zalâletun. Çünkü diyor her sonradan gelen şey bidattır. Her bidat da sapıklıktır. Mevla Teala Hazretleri muhafaza eylesin. Bu tazimle aziz Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. İşte bu büyükler olan saygı üzere olmak lazım. Mevla Teala Hazretlerinin kemal üzere olan cemalini seyredelim. Ayet-i kerimelerimize de kısaca mana vermiş olalım. Mevlamız buyuruyor.
Kul, Habibim söyle, tarafımdan ilan eyle. Yani sonradan kullarım duymadık demesinler. Ya ibadi, neyi söyle? Ya ibadi, ey benim kullarım. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki ey benim kullarım. Bize şimdi yetmez mi ey benim kulum demesi? Mevla Teala Hazretleri'nin. Ona kul olmak kadar kıymetli Müslüman büyük bir rütbe var mı? Mevla Teala Hazretleri'ne kul olmaktan daha büyük bir rütbe var mı? Şimdi bir tane cenaze olmuş geçenlerde. Adam anlatıyor bize.
Merhamet eyle ya Rabbi.
Bir tane kor general olması lazım, vefat etmiş. Kor general. Cenazeyi getiriyorlar camiye. Cenazede de en üst düzey adamlar var. Paşalar maşalar hepsi orada. Şimdi imam namaza duracağı zaman da işte Allah için namaza, Resulullah için salavata, er kişi niyetine diyor ya. Oradan bir tanesi imamın yanına yanaşıyor. Hocam diyor sen er kişi diyorsun da bu vefat eden kor general diyor. Er değil diyor. İmam Efendi diyor ki evladım diyor. Bu musallaya yatan herkes er hükmünde. İstersen kor general ol, istersen paşa ol. Musallaya yattığın zaman da ersin. Yani eninde sonunda kıymetli Müslümanlar, o musallaya sen de yatacaksın, ben de yatacağım. Bunu sürekli zihnimizde canlı tutmak lazım. Çünkü iki metre yerin altına girdiğin zaman da amellerinden başka hiçbir şey sana fayda vermeyecek. Eğer dünya hayatında beş vakit namazını kıldıysan, orucunu tuttuysan, Mevla Teala'yı zikretmeye çalıştıysan, çok önemli şeyler. İşte malın varsa zekatını verdiysen, haramlardan kendini muhafaza ettiysen, hanımınla yetinmeye çalıştıysan, eğer hanımın yoksa da sabret, ileride bir gün olacak mutlaka. Böyle yaptıysan kıymetli Müslümanlar, ahirette bunların faydasını göreceksin. Ama böyle yapmadıysan, çünkü Mevla Hazretleri dünya hayatını serbest bıraktı. Ama bir rehber gönderdi Kur'an-ı Kerim. Onu açıklayan da bir peygamber gönderdi aleyhissalatü vesselam. Bizi başıboş bırakmadı yani. Ama sen dünya hayatına ben gezerim, dozarım, kendi kafama göre hareket ederim dersen bu dünya hayatının mutlaka bir sonu var. elli senede yaşasan, yüz senede yaşasan, iki yüz senede yaşasan mutlaka mutlaka ölümle burun buruna geleceksin ama ahirette ölüm diye bir şey yok. Orası ebedilik yurdu. Ya cennettesin ya cehennemdesin. Mevla Teala inşallah dünya hayatında seçimimizi iyi yerlerde kullanmayı nasip eylesin.
Amin.
Mevlamız buyuruyor ki Kul ya ibadi, ey benim kullarım. Ya ibadiyellezine amenu, ey benim iman etmiş olan kullarım. İttegû rabbeküm. Rabbinizden korkun.
Rabbimizin rızasını kırmaktan korkmak lazım. Yani cehenneminden çok Mevla'nın rızasını kırmaktan korkmamız lazım. Cennetini kazanmaktan çok Mevla'nın rızasını kazandığımızdan dolayı sevinmemiz lazım. Çünkü iş kıymetli Müslümanlar Mevla Teala Hazretleri'dir. Onun rızasını kazanmaktır. Yani kim Mevla Teala'nın rızasını kazanırsa zaten her şeyi kazandı demektir. Ama kim Mevla'nın rızasını kaybederse her şeyini kaybetti demektir. Lillezine, öyle kullar vardır ki ehsenü, iyilik ettiler. Nerede? Fi hadihi dünya. Dünya hayatındayken iyilik yaptılar. Yani ameli salih işlediler. Salih amel işlediler ama bunu ihlasla yaptılar. Yani millete gösteriş olsun diye değil. Sırf Mevla Teala'nın rızası için yaptılar. Mevla'yı görüyor gibi ibadet ettiler. Yani demediler şu namazı kılayım da kurtulayım. İşte Ramazan'da oruç tutayım da kurtulayım, üzerimden düşsün demediler. Bu ibadetleri Mevla razı olsun diye seve seve yaptılar. Yani başları ağrımadı ibadet yapmaktan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün iki kişi geliyor. İki tane melek geliyor, özür dilerim. Ben diyor elimden tutup Kabe'ye götürdüler. Gittik diyor Kabe'ye. Yerde diyor sırt üstü diyor bir adam uzanmış. Başında da bir adam bekliyor. Adamın elinde kocaman taş. Adam taş diyor adamın yerde yatan adamın kafasına vuruyor. Adamın kafası eziliyor. Taş yuvarlanıyor gidiyor. Adam diyor tekrar diyor taş almaya gidiyor. Adam gelene kadar yerde yatan adamın kafası eski haline geliyor. Ben diyor bunu görünce diyor şaşırdım. Yanımdaki meleklere sordum. Ya bu adam niye böyle azap görüyor? Ne yaptı da dünya hayatında böyle azap çekiyor? O zaman melekler dediler ki kıymetli Müslümanlar, bu adam dünya hayatındayken namaz kılmaktan başı ağrıyan kimse. Yani üşengeç. Namaz kılmaktan üşeniyor. Ahirette kıymetli Müslümanlar böyle azap görecek. Kıyamet kopuncaya kadar kabirde melekler ona böyle azap edecekler. Bu hadis-i şerif Buhari'dir. Peygamber Efendimiz bunu Buhari'de haber verdi. Kur'an-ı Kerim'den sonra en kuvvetli kaynağımız nedir? Buhari. İnkar eden kesin kes kafir olur kıymetli Müslümanlar. Lilledine okullar ki ahsünü iyilik ettiler. Yani burada Mevla Hazretleri herkes için var buyurmuyor. Sadece ameli salih işleyen, ihlasla yapan kullar için var. Fi hadi dünya, dünya hayatında ne var? Hasenatün. Onlar için ahirette cennetler hazırladı Mevla Teala Hazretleri. Yani dünya hayatında en zengin olan adamı düşünün. Cennetten bir köşk satın alamaz. Niye? Cennetteki köşkün bir taşı altından, bir taşı gümüşten, İşte kapıları zebercetten, yakuttan, o tuğlaların arasındaki o haç, miskten böyle bir köşk var. İşte içinde huriler seni bekliyor. Gözleri sadece sana bakıyor ve bu sadece ebedi, ebedi olarak senin. Ve başka hiçbir kimseye de ait değil. Cennete en son girecek kimseye iki dünya büyüklüğünde cennet verilecek. En son girecek kimseye. İşte dünya hayatında böyle olanlara ahirette Mevla Teala cennet verecek ve ziyadetün bundan daha ziyade Mevla Teala Hazretleri cemalini o kullara gösterecek. Mevla Teala Hazretleri nasip eylesin inşallah.
Amin.
Ve erdullahi vasi'a. Bu niçin buyuruldu? Eğer bir yerde İslam'ı yaşayamıyorsan, namazını engel teşkil edecek bir durum varsa o zaman Mevla Teala Hazretleri'nin arazisi çok geniş. Yani nerede iyi yaşayabileceksen oraya hicret etmen lazım. İşte burada görüyor musunuz? Mevla Teala ne emrediyor? Yani dinden dönmek yok. Hicret etmek var. Hasta yat, komada kal ama dinden dönme kıymetli Müslümanlar. Düşmandan korkup da dininden vazgeçme. İnnemâ yuveffes sabirune. İşte bu mükafatlar cennet cemalullah ancak dünya hayatında sabredenlere verilecek. Bir gayri hesap, hem de böyle herkese hesaplı ölçüyle verilecekken mükafatları böyle sabreden kimselere hiç hesapsız, hiç ölçüsüz Mevla Teala sonsuz nimetler bahşediyor. Mevlamız inşallah bu nimetlerde cümlemizi mazhar eylesin. Hadis-i şeriflerimizden de birkaç tane okumuş olalım. Peygamber Efendimiz'i de memnun etmiş olalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayette Peygamber Efendimiz buyuruyor. Men sebbahallahi fi dübüri külli salatin selasin ve selasine, her kim diyor her namazdan sonra otuz üç kere Subhanallah ve hamidallahu selasen ve selasine, otuz üç kere elhamdülillah ve kebberallahu selasen ve selasine, otuz üç kere de Allahu Ekber derse, zaten namazlardan sonra bu tesbihleri çekiyoruz. Ve kâle temâmü miyetin, yüzüncü kere de La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehül mülk ve lehül hamdü ve huve alâ külli şeyin kadir. Hani imam diyor ya, onunla beraber biz de aslında tekrar etmemiz lazım. Yüzüncü defada bu deniliyor. otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber dedikten sonra La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehül mülk ve lehül hamdü ve huve alâ külli şeyin kadir derse gufirat hadayâhu ve inkânet misle zebidil bahri, günahları diyor denizlerin köpüğü kadar olsa Mevla Teala o kulun günahlarını affeder, mağfiret eder.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Meselül beytillezî yuzkurullahu fihi vel beytillezî la yuzkurullahu fihi. İçinde Allah'ın zikredildiği evin misaliyle içinde Allah'ın zikri olmayan evin misali ne gibidir? Meselül hayy vel meyyit. İçinde Allah'ın zikri olan ev diri gibidir. Olmayan ev kabir gibidir. Mezar gibidir. Yani bazı evlere gidiyorsun kalbin darlanıyor, sıkışıyor. Ama bazı evlere gidiyorsun kalbin ferahlıyor. Eğer bir evde kıymetli Müslüman Allah'ın zikri varsa o evde huzur olur, mutluluk olur. Yine Peygamber Efendimiz buyuruyor. Enne raculen gâle. Bir adam Peygamber Efendimiz'e geldi. Dedi ki ya Resulallah inne şerâ'il İslami kad küsret aleyye. Diyor İslam'ın emirleri çok çoğaldı. Fe ahbirni bi şeyin. Bana diyor bir şey emret, haber ver. Ete şebbetü bihi. Ben diyor ona sıkıca yapışayım. Yani bana bir şey söyle. Zaten namaz kılacağız, oruç tutacağız ama bana bir şey söyle, bana ona yapışayım. Mevla Teala beni sevsin, benden razı olsun. Gale, kainatın efendisi buyurdular ki La yezalu lisanuke radben min zikrillah. Dilin hep Allah Teala'yı zikretsin. Yani ibadetlerini yap ama bununla beraber şimdi bütün gençlerin elinde tesbih var değil mi? Sokaklarda görüyoruz. Herkes bir tesbih sallıyor. Halbuki o tesbih ne aracı? Allah Allah demek için var. Yani bir kimse tesbihi şimdi çıkarsa, niyet işte innemel a'male bin niyet diyoruz ya, ameller ancak niyetlere göredir. Bir kimse şimdi tesbihi çıkarsa, tesbihi dinle alay etmek için. Burada niyet çok önemli. Niyeti ne adamın? Ama bu tesbih ne?
Zikir.
Siz bunda zikir mi çekiyorsunuz? Al. Al sana zikir. Böyle dinle alay etmek için dese, İslam'da alay insanı kafir eder.
Allah muhafaza ya.
O yüzden alay etmek için tesbihi böyle sallasa, ama normal sallasa adam el alışkanlığı yapmış böyle sallıyor. Bunda hiçbir şey olmaz. Ama alay etmek için Allah'ın zikrini, Allah Allah diyorsun, la ilahe illallah diyorsun. Bu zikri hafife almak için tesbihi sallasa bu niyetle yapacak ama. Bu niyetle yapsa insanı bu kafir eder. O yüzden Peygamber Efendimiz buyurdular ki İslam'ın emirlerini yap ama bununla beraber en çok neyi yap? Sürekli Mevla Teala'nı zikret, Mevla Teala'yı becerttirsin inşallah. Yine Mevla Peygamber Efendimiz buyuruyor ki مَا مِنْ قَوْمٍ اِجْتَمَعُوا يَذْكُرُ اللّٰهَ Teala. Bir cemaat, bir topluluk sırf Mevla Teala'yı zikretmek için böyle sohbet meclisi olsun diye toplanırsa la yuridûne bizâlike illâ vechhü ve bunu da diyor sırf Allah rızası için yaparlarsa.
Buraya toplanmaktan maksat ne? Allah'ın rızasını kazanmak. Kimse burada para dağıtmıyor. Değil mi? Ben buraya siz geldiniz diye para dağıtmıyorum. Öyle bir şey bekliyorsanız havanızı alırsınız. Para falan yok. Allah'ın rızası var inşallah. İlla nedâmehum münadin mines-semâ. Eğer diyor bir cemaat böyle sırf Allah rızası için toplanırsa semadan bir münadi şöyle seslenir. Bu hadis-i şerifte Buhari. Kumu mağfire lehum inşallah. Af olunmuş bir şekilde kalkın. İşte buraya gelmenin faydası bu kıymetli Müslümanlar. Yani sohbet meclisinde bulunmanın sadece burası değil. Hocamız da geçen sohbetlerde öyle anlatıyor ya, adam Lale Göl'e geldiğin zaman da bu hadis-i şerifi okumuş hocamız. Lale Göl'e giden af olunuyor. Lale Göl'e giden af olunuyor diye bir şey yok. Nerede bir sohbet meclisi varsa sen orada bulunduğun zaman da daha kalkmadan Mevla Hazretleri senin günahlarını af ediyor. Niye?
Bu biraz şey gibi.
İşte bu hadis-i şeriften dolayı. Hı?
Lale güle, lale güle giden affolunuyor e, ibareleri kullanılıyorsa bu da bir e, yani az önce tesbih mevzusuna dönecek gibi yani.
Ya art niyet zaten olabilir de.
Gibi yani.
Aynen aynen. Kad büttüle seyyiatüküm hasenatin ve günahlar da sevapla değiştirilir. Mevla Hazretleri inşallah buraya geldik, toplandık ama buraya gelmemiz, toplanmamız boşuna değil. Mevla Hazretleri'nin rızası var. Burada affı var, mağfireti var. Mevla Hazretleri inşallah bu hadisle de cümlemizi müşerref eylesin.
Amin. Allah hidayet etsin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah.